Projemin içerisinde yer alan, şurada yaşama alanı içerisinde şömine mevcut. Bu şömineden ayrıca dışarıdan bir baca çıkıntısı verilmiş. Burada bu bölümü çizeceğim. Genişliği yaklaşık olarak 155 olarak görünüyor. Yani bir duvar örüyoruz burada. Tam olarak bakalım. Kolondan itibaren başlıyor. Layer'imizi değiştiriyorum. Duvar diye. PL Enter. F3'e basıyorum. Snap'lar etkin olsun. PL Enter. Şuradaki noktayı yakalayalım. Kilitleri kapatalım. F8'e de basıyorum. Orta modu aktif. Buraya 60 santim kadar dışarı çıkarıyorum. Sola doğru 155 Enter. Sonra bu noktada bitiriyorum. Çizdiğim bu polyline'ı offset yapıyorum. Offset değerini 20 yazıp enter'lıyorum. Çizgiyi seçiyorum. İçe doğru tıklıyorum. Şimdi iç tarafta şömineye bakalım. Şömine de yaklaşık olarak 135'e 135 ölçülerinde. L Enter. Şu noktadan itibaren yatay yönde 135. Şöyle bir çizgi çizip bırakalım işlemi. Aynı şekilde bir daha Enter. 135 Enter. Şöyle çizdim bıraktım. Şimdi bu taraftaki genişliklere bir bakalım. Yaklaşık olarak 40 santim yeterli olacak. Çizginin uzunluğuna bakalım. Çizginin vertex uç noktasına tıkladıktan sonra tab tuşuna basıp buradaki değeri değiştirebiliriz. 40 yapınca kısalıyor. Çok basit bir yöntem. Aynı şekilde bu çizgiyi de seçtim. Uç noktasına tıkladım. Ardından tab tuşuna bastığımda alttaki değeri, yani çizginin uzunluk değerine geçiyor. Burayı 40 yapıp işlemi tamamlıyorum. Şimdi L Enter. Şuradaki iki noktayı birleştiriyorum. Böylece bu alanda yer alan şömineyi de çizmiş oldum. Şömineyi çizdikten sonra arkadaşlar artık tefriş kısmına geçebilirim. Yalnız şurada ufak bir detay var. Burada bir kapı vardı. Burası duvar olarak çizdik. Bunu düzeltelim hemen.
Şurayı trim yapmamız gerekebilecek. Silelim bakalım. Geri alıyorum. Trim komutunu kullanarak sadece şu kısımdaki çizgiyi sileceğim. Polyline'ı kestik. Ardından buradaki çizgiyi offset yapıyorum. Offset enter. 5 enter. Öteledim. Yine dikdörtgen komutunu kullanarak şuradan eksi 5 virgül eksi 5 böyle parça çizdim. Aynı şekilde bunu bu tarafa da kopyaladım. Ve L enter yaptım. Tam çizgilerin orta noktasından bölüyorum. Çift kapı gibi düşünebilirsiniz. Tabi buranın kapı olduğu belli olsun diye bir de kol çizelim dışarıdan. Şu şekilde. Tekrar dikdörtgen komutunu çalıştırdım. Burayı tamamen farazi bir şekilde gerçekleştiriyorum. Aynalayalım. M'yi enter. Orta noktalarda aynaladım. Böylece buradaki garaj kapısını da oluşturmuş olduk. Layer'ını değiştirelim bunu. Hepsini seçiyorum. Burayı kapı pencere layer'ın içerisine atıyorum. Şimdi dosyamı kaydediyorum.